Seni yazmaktan vazgeçtim. Bir gün seni yazmaktan vazgeçtiğimde anlayacaksın. Gerçek vazgeçmişlik ne demek? Gerçekten terk edilmek nasıl bir his? Nasıl yitirilir onca emek? İşin kötü yanıysa seni yazmaktan vazgeçebileceğimi sanmıyorum. Başkasını yazabilirim belki ileride. Çünkü elbet hayatıma başkası da girecek. Ama başkasını yazdığım günün gecesine seni ağlayarak yazacağımı ikimiz de biliyoruz neticede. Doğuştan kör bir adamın çizdiği manzara resmine benzeyecek yazdıklarım belki. Belki yüz bin fit yükseklikten düşmüş gibi olacak yüzüm. Belki bir çocuğun uyumasını önleyen karanlığı kadar kötü olacağım. Biliyorum belki bir zaman sonra seni ne zaman yazsam ilk kez sarhoş olan bir kadın gibi kusacağım. Sonra derin bir uyku çekeceğim. Ama sabahına beynimin zonklamasıyla uyanacağım. Bilmiyorum. Seni yazmak kötü olacak. Kötü hissettirecek beni, hep kötü edecek ama elimde sana dair kalan tek şey seni yazabilmek. Belki bundan da vazgeçebilsem sahiden her şey geçecek. Ama geçilmiyor. Geçmiyor, göğsümdeki yaranın üstünü örttükçe yanıyor. Soba yanığı gibi. Güneş yanığı. Bilmiyorum. Yanıyorum. Yanılıyorum sürekli. Hayatımın artılarını ve eksilerini hiç hesaplamadım bugüne dek. Ama öyle eminim ki yaşamımın çoğunun yanlış kararlardan oluştuğuna. Biliyor musun? Ben bazen harflerin bile samimiyeti olduğuna inanıyorum. Tıpkı insanlar gibi. Bazıları elbette samimiyetsiz, bazıları ötekileştirilmiş. Herkesçe kabullenilmiş, dışlanmış. Bazıları büyüyünce değişiyor, bazıları bazılarına benziyor mesela.
Ben bir harf olsam mutlaka yumuşak G olurdum. Zaten hayatı boyunca hayata başlangıç yapamayan bir kadından başka hangi harf olması umulur ki ben? Olmadım. Kimselerin ilki de sen ne güzel ilktin, A harfi gibiydin. Sen ne güzel gittin, iliklerimi bile söker gibi. Sol göğsüme kızgın demirler basar gibi, kirpiklerimle dudaklarımı diker gibi ama sen sahiden ne güzel gittin. Tanrım, göğsüm cehennem, biliyor musun? Ben bir meyve olsam bu mutlaka nar olurdu. Zaten dışarıdan bir bütün, iki paramparça, içi kırmızı, içi kan. Bir adamdan başka hangi meyve olması umulur? Sen bir meyve olsan biliyorum ne olurdun. Ama mutlaka bir yararın olurdu insanlara. Ki ben dahil olmazdım insanlığa. Biliyor musun? Bir çiçek olsam, bir çiçek olsam mutlaka papatya olurdum. Elbette biliyorsun papatyaları ne çok seviyorum. Buna rağmen papatya almadın bana. Bir kez olsun. Üzgünüm. Bu sahiden üzücü. Neyse, ne diyordum? Bir çiçek olsam bu mutlaka papatya olurdu. Çünkü hayatı birileri uğruna, bilhassa aşk uğruna dağıtılan, parçalanan bir adamdan başka hangi çiçek olması umulur? Sana çok kırgınım. Ama bir papatya dalı zaten çok kolay kırılır. Sen bir çiçek olsan fesleğen olurdun galiba.
Çünkü avuçlarıma sinsin diye kokun. Ellerim ne zaman üşüse sığındığı tek yerdi boynun. Bir de kalabalıksın fazlasıyla bilmiyorum. Sen fesleğensin biraz, ben de papatya. Sen saksılara yakışan, ben kaldırımlara, senin kaybettiğinin yanı sıra ben fazla cılızım. Fazla ufak, ayak altında gitmişliğim bir kenara bırak. Beni de öte yana. Sen sahiden ne güzel ilktin. Siyah kaşkollu bir masumiyetin vardı. Onu ceplerine sıkıştırıp belki biraz dinamit gibi darmadağın edip ama ne güzel gittin.